Selamünaleyküm canlarım. Gülperili Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere bisküvili pasta yapacağım hanımlar. Evet, son hali pastamızın bu şekilde hanımlar. Evet canlarım, iç dokusunu da göstereyim sizlere. Kat kat, bütün katları belli. Kremasıyla birlikte nefis lezzetli bir krema hanımlar. Evet, başlayalım. İki tane yumurtamız var hanımlar. Sütümüz ocağımızda yarım kilo sütümüz kaynamak üzere koydum. Ve bir çay bardağı toz şekerimizle yumurtalarımızı çırpıyoruz hanımlar. İki yumurta sarımızla toz şekerimizi iyice çırpalım. İçerisine beş kaşık nişastamızı koyup bunu da iyice çırpacağız hanımlar. Bu işlemi ocağımıza almadan yapıyoruz. Evet, sütümün altını kapattım. Sütüm kaynadı. İyice karıştıralım nişastalı karışımımızda. İçerisine vanilyamızı da koyalım. Kremamızı bu şekilde yaparsak hanımlar çok lezzetli oluyor. Sizlerin de yapmasını yapması dileğiyle hanımlar. Sizler için bu kremayı hazırladım. Bir önceki videomda da göstermiştim zaten. Evet, sütümüzü yavaş yavaş ilave edip iyice karıştıralım. Kaynamış olan sütümüzü görüyorsunuz, hiç topaklanma yok. İçinde yumurta sarımız vardı. Evet, güzelce açıldı rengi. Burada kaynayana kadar ne yapacağız hanımlar? Tekrar pişirene kadar kremamızı karıştıracağız. Karıştırmamız gerekiyor hanımlar. İyice karıştıralım. Kaynayana kadar karıştıracağız. Gördüğünüz gibi kıvam aldı. İçerisine bir kaşık dolu tereyağımızı koyup tekrar karıştıracağız hanımlar. Bu aşamada kremamızı iyice pişirmemiz gerekiyor hanımlar. Göz göz kaynıyor gördüğünüz gibi. Evet, tereyağımızı da ekledikten sonra iyice karıştıracağız. Kıvam almasını sağlayacağız hanımlar. Kremamızı hazırladıktan sonra ne yapacağız? Bir tabağa alıp güzelce soğumasını bekleyeceğiz. Üzerini kapatacağız. Bunu her türlü pastalarınızda kullanabilirsiniz bu kremayı hanımlar. Evet, kaynamasını bekleyelim. Pişirelim iyice. Gördüğünüz gibi şahane oldu.
Evet hanımlar, bunu soğumaya bırakacağım ben. Bir paket krem şantimiz, kakaolu krem şantimizi ne yapıyoruz? Bir çay bardağı sütümüzle çırptım hanımlar. Güzel, bunu hazırladım. Biraz daha çırparım, rengi açılsın. Çırptıkça bu krem şantimizin rengi açılıyor hanımlar. Gördüğünüz gibi. Çırpmamız gerekiyor hanımlar. Kıvamını açmak için biraz daha ekledim hanımlar bu arada ben çay bardağıyla tekrar. Bir miktar soğuk su koydum. Çünkü kremamız, krem şantimiz çok katıydı. Evet, bu arada ne yaptık? Kremamız soğudu. İçerisine bir paket daha kakaolu krem şantimizi döküyorum. Bunu biraz karıştırıyorum çünkü robotta çektiğim zaman toz olmasın diye hanımlar. Evet, robotumuzla çekelim, iyice güzel bir jel haline alana kadar iyice robotumuzdan geçireceğiz hanımlar. İyice bunu çırpacağız. Hanımlar, mutfakta çareler bitmez. Baktınız ki bu kremanız koyu oldu. Ne yapacaksınız? Buz gibi soğuk su bir çay bardağının yarısı kadar ekleyebilirsiniz. Evet, kremamızı ve krem şantimizi hazırladık. Bu arada bisküvilerimizde gördüğünüz gibi iki paket krem bisküvi hazırladım ben. Bir tane borcamım vardı hanımlar. İçerisinde hepsini dizeceğim. Alt zeminine. Evet, dizeceğim hepsini güzelce üzerlerine kremamdan ekleyeceğim. İsterseniz bu şekilde dökebilirsiniz. İsterseniz bir aparatınız varsa onunla da dökebilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. İkinci katında farklı yaptım. Kolayınıza hangisi geliyorsa hanımlar öyle yapacaksınız. Dediğim gibi mutfakta çareler, çareler bitmiyor hanımlar. Evet, güzelce koyalım. Zaten bisküvileri üzerine dizdikçe bu yayılacak. Evet, biraz bastıralım koyarken. Bisküvilerimizi böyle dizdikten sonra ikinci kata geçeceğiz hanımlar. İkinci katımızda da bisküvilerimizin tek tek üstüne yerleştireceğim kremamızı.
Sonuçta elimizde olan bir şey, farklı farklı yaparak her türlü deneyebilirsiniz hanımlar. Evet, bunu da bıçak yardımıyla spatulanın ucuyla hepsinin üzerine tek tek gezdirdim. Bu da bir farklı bir çalışma oldu. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sonuçta bu kremayı bu e, bisküvili pastamızın içerisine hepsini yerleştireceğiz hanımlar. Bütün katları böyle yapacağım. En üst katımıza da krem şantimizi güzelce süreceğim hanımlar. Evet, katlarımı dizmeye devam ediyorum. Evet, katlarım bitti hanımlar. Krem şantimizi, açmış olduğumuz krem şantimizi üzerine güzelce her yerine gelecek şekilde süreceğim pastamızın. Gördüğünüz gibi krem şantimizi çok çırparsak rengi açılıyor hanımlar. Bu da bir püf noktası. İyice çırpın, rengi daha bir güzel oluyor. Yaptıkça değişik şeyler öğreniyorsunuz hanımlar. Mutfakta denedikçe kendi e, elimizde olan e, malzemelerle yapmaya çalıştığımız pastalarımızı geliştiriyoruz hanımlar böylece. Evet, her tarafına gelecek şekilde krem şantimizi sürelim. Pastamızı ne yapacağım hanımlar? Pastamı dolaba koyacağım. Yarım saat veya bir saat kadar dinlendireceğim. Soğuduktan, yani kendini çektikten sonra, pastamız sıcak değil, yanlış söyledim orasını hanımlar. E, pastamız kendini alıp dinlendikten sonra üzerine güzelce süsleyeceğim. Evet hanımlar, üst krem şantimizi de sürdükten sonra dolabıma kaldıracağım pastamızı. Dinlenmeye bırakacağım.
Evet hanımlar, pastamızı kesip dinlendikten sonra kesip süsledim. Gördüğünüz gibi sizlere sunum yapacağım hanımlar. Evet, son hali bu hanımlar. İnşallah bir dahaki tarifinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar. İnşallah daha güzel tariflerle sizlerle buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun hanımlar.